Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl arkadaşlar bilgisayara yüzde yüz virüsüz güvenli bir şekilde indirilir onu göstereceğim. O zaman videoya. Hadi o zaman arkadaşlar videoya geçelim.
He?
Ha, evet arkadaşlar, şimdi buradan e, buraya geliyoruz. E, şuraya yazıyoruz ki TLancuher. Ha, burada zaten direkt çıkıyor bende. Ona tıklıyoruz. Enter'a basıyoruz. Bakın şurada bir şey çıkıyor. Bakın TLancuher Download Launcher. Bunun üstüne tıklıyoruz. Bakın burada Download T L diyor. Üzerine tıklıyoruz. Ondan sonra burada bilgisayarınız Windows'sa Windows'u seçin. Windows'a tıklıyoruz. Ondan sonra da bakın burada tamam tıklıyoruz. Ondan sonra indirmeye başlat diyoruz. Sonra arkadaşlar o indiriyor. Burada şu an bakın bilgi falan diyor, indirilen falan diyor. Ondan sonra aç tuşu geliyor, size gelir mi bilmiyorum. Belki Windows sekiz. Hı, buna tıklıyoruz. Hı, bakın hoş geldiniz diyor. Devama tıklıyorsunuz. Ondan sonra lisans falan sözleşmesi devamdan tıklıyorsunuz. Devam. Böyle. Hı, ondan sonra burada bu yükleniyor. Ondan sonra bakın ek görevleri falan diyor. Kurulum tamamlandı diyor. Açılacaktır. Birazcık beklemek lazım. Ha, ondan sonra ha, burada bir yazı çıkıyor TLancuher diye. Şimdi arkadaşlar bu bilgisayarınızın hızına göre değişiyor bunun dolması. Şimdi bir açılsın bakalım. Bakın zaten şurada çıkıyor TLancuher diye. Ha, ondan sonra TLancuher bakın şuraya karışmıyorsunuz. Bakın eğer buraya karışırsanız Minecraft'ınızı bozabilirsiniz. İstediğiniz kadar format atın, yine burası Minecraft hala bozuk kalır. Ben önceden yüklediğim için adım Selim Ponçik. Ondan sonra Enter Game diyoruz. Sizde tabi böyle ekranda bir şey çıkacak ortada. Ondan sonra oradan da oka tıklayacaksınız. Şimdi arkadaşlar açılıyor Minecraft'ımız. Ha, açıldı. Ondan sonra arkadaşlar dünya yaratmak için de şuradan tek oyun, oyun oyunculuğa, ben bu dünya olduğum için bu dünyaya tıklıyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen arkadaşlar kanala abone olup bildirim zilini açıp videolara da like atarsanız beni çok sevindiriyorsunuz. Hadi o zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.